Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Bugün sizlerle beraber kupa kasacağız. Ve kupa kasacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Sümeyye ile Semele de yanımda arkadaşlar. Sümeyye.
Ve ilk maçımıza giriyoruz. Hiç hiç unutmadan.
Ne girdik lan?
Böyle maç bittikten sonra size kulübümüzü göstereceğiz.
Aa, evet onu unutmayalım arkadaşlar. Lütfen gelin kulübümüze. Sürekli sohbet ediyoruz. Hatta yedi kişiden on sekiz kişi oldu.
Bence ben bu maçı kazanacağımızı hissediyorum.
Yani bence kazanırız ya. Çünkü basit var abi. Bence gel.
Arkadaşlar, bizde mi sorun var? Yoksa telefonda mı sorun var? Anlamadım ben. Ben görmez olacağım, ben görmez olacağım. Görmez oldum. Gör...
Oğlum git lan. Tam.
Yok da. Şeker. O, o da nasıl vuracak? O da bize nasıl vuruyor?
Hmm, kupa.
Size kartı. Bana karta. Size karta bana.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ya ben görmez oldum, sen bana atarsın.
Neredesin sen, görmüyorum ki ben. Sen Leon'sun. Ah. Oğlum topu uzaklaştırın abi noplar ya.
Ya ay at. Yes. Aferin bizim klasiği.
Bu, bu arada arkadaşlar birisi izliyor.
Sümeyye ulti atma, Sümeyye ulti atma. Sümeyye sala, Sümeyye sala. Sümeyye sala bana.
Oğlum niye birbirinize hiç atmıyorsunuz siz? Arkadaşlar bunlar niye birbirlerine atmıyor gerçekten hiçbir şekilde bilmiyorum.
Ben görmez oldum, topu alıp bana atın.
Neyse boş ver, zaten özel gücü kullanmalı.
Ya hayır. Adamın canı birdi. Nasıl adamı? Hemen yine görmez oldum.
Ha gel Furkan. Niye orada göremez oluyorsun ki?
Uç aldayım.
Atın bana, kimse bana vuramaz çünkü özel gücüm vardı. Ve bitti. Hadi Furkan tut topu.
Kime atayım Semeli, Zeynep'e atayım işte.
At Semere alımlar. Ya bana atsaydın ya. Ben kaleci kırdım.
Hemen görmez oldum.
Aferin. Zeynep ay Sümeyye onları yerken hadi atın.
Aaa! Sümeyye atacaktım, olmadı.
Abi niye asıl olmadı? Furkan sen git kaleye yakınlaş.
Oha o kaç kez zıpladı. Hemen uç uç uç.
Kaleye yakınlaş, top bana atsın bu. Abi bana atın bana. Seks arkadaşlar hepsiyle konuşabilsek bir anlaşabilsek. Hepsiyle bir anlaşabilsek aslında daha da basit olur.
Ya o çok vuruyor. O şey maksimum seviye galiba.
Abi atlama çok az kalmıştı. on iki saniye daha kimse atmadı mı? Furkan topu bizim almamız gerekiyor.
Bence de.
Aldınız mı?
Hayır.
Almamız gerekiyor.
Ben görmem.
Ben kaleye girmem gerekiyor çünkü uzatmalara girdik. Her an atabilirler.
O şey çok vuruyor. Ben oyunu bırakacağım.
Furkan atın.
Ben oyunu bırakacağım şey yüzünden ya. Nita. Çok
Abi oyunu bırakmak ne demek? Değil mi?
Abi Furkan hadi. Evet uzaklaştım. Aferin.
Zeynep yine mi ultisi oluyor?
Ama sürekli ultisi duruyor.
Bu o gri. Bedava verilmiş.
Bana bedava verilmedi.
Nedense bizde oynayınca dünyanın en kötü gri oynuyor.
Hayır. Heh. Furkan hadi.
Benim ultim var. Ben kimseye atmayacağım.
Hadi Furkan hadi. Bana at hadi. Furkan sen niye bana atmıyorsun? Furkan bana atmış atsaydın gol oldu.
Yani atamazdım.
Atardım. Gole çok yakındım.
Neyse ilk maçı beraber mi?
Gitmesin beraber. Hadi abi.
Çok bir saniye kala.
Arkadaşlar şu an dünya rekoru gibi bir şey kırıyoruz. Bir saniye.
Bir saniye.
Bir saniye nedir abi? Yani şu an alkışlamıyorum.
Yanına bu kadar iyi oynadığımı söylemiş miydim?
Arkadaşlar son bir saniye kulüp bu arada arkadaşlar. Nasıl son bir saniye?
Coştuk arkadaşlar, coştuk.
Abi ben burada arkadaşlar hala ağzı açık bakıyorum yani. Bir saniyede nasıl attık ya?
Bence biz proyuz. Başka bir şey değil.
Yani bu yüzden gelin diyoruz arkadaşlar. Bakın bir son bir saniyede atan birisinden yani
Ben böyle, ben böyle bir maç görmedim.
kötü bir şey bekleyemezsiniz abi. Ben de gömme bunu bunu bu arada bu maçı Emre izleter kal.
Bence bu Len'le oynadım en iyi maçtı.
İnanmıyor yani son bir saniye yaptığımız. Hadi hazıra basın.
Arkadaşlar ben bir tane bir tane acaba.
Bekleyin hemen geliyorum. Savaş gününde. Bekleyin. İki dakika. iki dakika bana verin bir. Atamıyorum ama neyse. Hadi hazıra basalım. Basın abi. Zeynep'ciğim arkadaşlar yine merhaba diyor. Bayram diye birisi var mı tanımıyorum. O da büyük ihtimal bir takipçi. Furkan herkes seni bekliyor. Bas hadi gidelim.
O zaman hadi başlayalım.
Başlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk maçımız böylesi.
Furkan sen de buraya biraz yakınlaş.
Arkadaşlar ilk maçımız böylesi.
Aa, son bir saniye.
Gerisini siz düşünün. Ben başka bir şey demiyorum. Ablacığım sen ne diyorsun?
Yani arkadaşlar gerçekten de iyi oynadık. O son bir saniyelik atış sayısı görebilsem ama ben mutlaka o maçı izleyeceğim. Ona da şortlar yapalım.
Bu maçı bir edit diyebiliriz. Abi bir oyuncu şarkısı açabiliriz.
Aynen lan çok büyük olur arkadaşlar. İşte shorts çok uzun olur.
O da atacak. Atamadı. Uzaklaştıramadı.
Boş ver.
Bayram, o bayram iyi oynamış. Beğendim oynayışını.
Bilmiyorum hiç bakmadım oyun işine dikkat etmedim.
Neyse ablacığım ben görmez olacağım. Bana atarsanız. Top sana geçtiğinde bana söyle.
Ben de değil top. Topu birisi sana atmaya çalıştı da atamadı bayramlara.
Hayır.
Ben bir şöyle bir şey yapayım.
Ona da o Kenji'ye de o şu
Oğlum bu Kenji'yi bir öldürün lan.
şu adamı da o
Sushi adam arkadaşlar. Onun lakabı sushi adam. Top bana mı geldi? Hiç bakmıyorum arkadaşlar topa. Ben bir...
Teşekkürler ya. Yo, teşekkürler Zeynep beni koruduğun için.
Abi ne kadar iyi vurur takım.
Hadi hadi.
At hadi Bayram. Aferin böyle Bayram mük oynuyor aynı arkadaşlar.
Teşekkürler Bayram.
Ya sen niye karışıyorsun sushi?
Ya Bayram çünkü çok vuruyor. Benim Leon'um hani bir seviye ya, canı çok az.
Ey süre. Şimdi Parası arkadaşlar kırk bin.
Neyse canım şey.
Ama fullemek istedim. Eee seviyesi on bir.
Yağmur sen açıp ileriye geç. Ultinle ileriye geç. Bir daha attım.
Ay yes!
Yes!
Bu arada iki defa bastım ama saymadı ama yine attık arkadaşlar. Topu direkt uzaklaşacak abi ya. Böyle.
Bence bizim takım bayağı iyi. Ben
Muga.
arkadaşlar maça böyle nasıl başladık ya?
Ama benim kafamda <laughs> kafamdaki şeyle geziyorum. Bana biriniz atsanız aşağı kaleye çok yakın. Atmalarına izin vermeyin. Vermeyin atmalarını. Atamasınlar abi. kırk beş kırk dört saniye bunlarla bir uğraşalım arkadaşlar biz. Ne yapmaya çalışalım ya da bunlara topu verelim.
Neyse zaten ben Kenji'yi öldürmeyeceğim.
Abi Sümey.
Kenji maksimum seviye.
Abi Kenji. Ama aslında Kit'ten sonra Kenji de çok ya. Çünkü onun özel gücü sıkıntılı abi Kenji'de.
Bence en iyi efsanevilerden birincisi Kenji.
Hani şey sıkıntılı ya Kit arkadaşlar, Kit çok sıkıntılı. Kedi olan vardı hani. Özel gücüyle böyle çok sıkıntılı bir karakter. Aslında bizde olsa iyi yani. Aslında Furkan ve biz bu maçı da kazandık. Abi on saniyede de. Oğlum bu Kit'e bir kere atmazlar.
on saniyede atmazlar değil mi?
Yani atamazlar çünkü top nerede burada? Bak top burada.
Çünkü bizim gibi iyi oynamıyorlar değil mi ablacığım?
Aynen arkadaşlar, lafı da soktuk ve bu maçı da bitirdik.
Aa azıcık daha on saniye daha olsaydı gol
Bence atardık abi. Ve aynı zamanda aa burada arkadaşlar ben aynı zamanda görevleri yapmam da gerekiyor.
atabilirim.
Çünkü hani şeyde shortslarda bunları açacağız ya. Güzel oluyor.
Ee, benim Leon'la görevime ne kadar kaldı? Aa benim Leon ben e, en iyisi Spike'la bir maç oynayayım.
Hmm. Ben abi neyle oynasam zaten görevimi yapmış oluyorum çünkü bu. Bir ara arkadaşlar burada hmm.
Hadi hazıra basalım.
Aa ben hazıra basalım. Bu da herkes çok iyi oynuyor.
Zeynep'i bekliyoruz. Bizim takımda ben Bayram'ı çok beğendim. Ondan sonra e, Zeynep'i çok beğendim.
Bayram da büyük oynuyor.
Sonra seni beğendim.
Ee, takımdan birisi bağlan. Kim bağladı çıkarttı? Aa Bayram.
Hayır, Bayram çıktı.
Nazar değdirdim Furkan çocuğa. Burada ben bakayım başka kim alabiliriz.
Bayram gel.
Bayram gitti mi? Herhalde o gitti arkadaşlar. Gelsin yani çok güzel oynadı.
Neyse hadi hazıra basalım.
Bas anam bas Zeynep.
Zeynep basmıyor nedense.
Onlar bizim sesimizi duyamıyor ya.
Ben e, Spike seçtim ama abi keşke gitmeseydi Bayram. Sürekli bana pas atıyordu.
Yüksek basalım Furkan. Ve oyuna girdik.
İlk iki maçımızı kazandık.
Arkadaşlar bu benim seçtiğim karakter de güzel yani.
İlk iki maçı bence ben bu maçı kaybedeceğimizi düşünüyorum.
Oo, bu maç çok zor yani.
Ben bu maçı kaybedeceğimizi düşünüyorum.
Çok iyi bir şekilde düşünüyorsun.
Ben düşüneyim de kim düşünsün?
Çünkü ben de öyle düşünüyorum. Yani aman bunlar abi çok yani yenilmemiz artık gerçekten çok zor. Adamı görmediniz mi? Birisi böyle çok iyi.
O adam, o adam bir şey tutun.
Kale tutamalıyız.
Ya
Çünkü ben daha doğmamıştım.
şimdi bu kimin suçu biliyor musun?
Ben daha doğmadım.
O şu e, koltuğun suçu.
Kim?
Bizim şey. Hayır, ben ultimi attım oraya.
Abi bir tane gol atalım bari ya.
Bence bu maçı kaybettik. Ben başka bir şey demiyorum.
Berabere bitsin hele.
Gol atsınlar, boş ver yani.
Berabere bitsin.
Bu maçı da kaybederler.
Çok zor çünkü arkadaşlar, bu maçı nasıl kazanalım yani, bekleyeyim ben abi.
Ama ben bir öldüreceğim. Öl lan öl.
Tamam ya arkadaşlar neyse. Bırakın aslında arkadaşlar.
Ya.
Ben hiç korumadım hatta adımı saldım.
Neyse önemli değil. İki, üçüncü maçı kaybetmiş olabiliriz. Benden hissedeceğim.
Nani mi?
Tamam hadi hazır basalım.
Nani seçtiysem ben de bir kadar karakterimi değiştireyim. Bunu mu seçeyim ya? Hmm. Bunu seçeyim, bir şansımı deneyeyim.
Hadi hazır basalım. Tap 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 tap.
Hadi hazıra basın. Abla kardeşler.
Ee, Zeynep hadi yazıyor var. Galatasaray'a geldi.
Galatasaray kupası kaç lan? Ve arkadaşlar neyse bu videonun da sonuna geldik.
Hazıra basalım.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kal.